Ve patronlar da yola gelecek. O masaya yumruğu vuracağız, taleplerimizi kabul ettireceğiz. Yok öyle yağma. Yani buradaki çalışanları bu karda, kışta, soğukta işten atmak yok. Yani bu yağmurda bu insanlar keyfinden buraya gelmiyorlar. Hakları için geliyorlar. Evinde tenceresi kaynamayacak. Çocuğuna bez alamayacak. Çocuğuna ekmek alamayacak. Dolayısıyla burayı görecekler. Bu direnişleri milletvekilleri de görecek, siyasi partileri de görecek, konfederasyonlar da görecek. Başka çareleri yok. Öyle tutup, öyle nutuk atmayla bu işler olmuyor. Yani mecliste konuşuyorlar. Mecliste konuşuyorlar. Kürsülerden konuşuyorlar. Türkiye şöyle demokratik, böyle demokratik diyorlar. Kardeşim, iktidarından muhalefetine Yurtiçi Kargo işçilerini göreceksiniz. Başka çareniz yok. Bugün Yurtiçi Kargo Samandıra, daha sonra Sarıyer'de eylemler, direniş devam edecek. Ama bu eylemi o siyasi partilerin, iktidar partisinin, muhalefet partisinin milletvekillerinin olduğu yere de götüreceğiz. Ve buradaki direnişleri görmeyen basın, medya bunları görecek. Öyle düzen medyası dönemi sona erdi. Bundan sonra işçilerin direnişleri, işçilerin iradesi konuşacak. O dönem bitti artık. Direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.